Türkiye'de gurbetçi düşmanlığı devam ediyor. En son işte yurt dışında yaşayanlar Türkiye'de vergi versinler veya işte girerken para verme olayı da gündeme geldi ama onu tabii hükümet öyle bir şey düşünmüyordur. Ama e, biliyorsunuz e, Türkiye'de aydın demekle aydın oluyor bazıları, cahiller çıkıyorlar, konuşuyorlar. İşte Türkiye'de vergi versin de ondan sonra oy kullansın. Niye yurt dışında yaşıyor da Türkiye'de gelip Türkiye'nin kaderiyle oynuyorlar falan filan. Arkadaşım ben bu Türk e, gurbetçilerin Türkiye'de oy kullanmaları için çok çaba harcadım. Devamlı dile getirdim. iki bin on bir yılında da gittim. Milletvekili aday adayı da oldum. Bana işte mülakat yapıyorlar. Sordu niye geldin dedi. Dedim ki e, siz gelmediniz biz geldik dedim. Bize oy hakkımız yok. Gurbetçilerin haklarını savunacak kişiler mecliste yok. Hem onları temsil etmek için hem de bu oy hakkını bir an önce almak için çaba e, vermek için buraya geldik. Ondan sonra ne oldu? Devamlı yaz, çiz. En sonunda gurbetçiye ne yapıldı? Oy kullanma hakkı verildi. Ama o da tabii tam düzenlenmemiş iyi şekilde. Onu da e, önceki videomda anlattım. Bunun sonunda da yine biraz azıcık değinirim ona. Şimdi gurbetçi vergi versin. Ya gurbetçi zaten bütün birikimini getirmiş, Türkiye'deki bankalara yatırmıştı. Gurbetçi zor zamanda, döviz zamanın, dövizde zor kaldığı zaman, e, önceki yıllarda seksenli doksanlı yıllar hep gurbetçinin dövizleri geldi Türkiye'ye. Onlarla idare edildi. Gurbetçi elinden gelen yardımı yaptı. Şu andaki AK Parti iktidarını da finansal olarak destekleyen kimdir? Gurbetçiydi. Milli Görüş biliyorsunuz Avrupa'da palazlandı. Avrupa'da gurbetçinin getirip cebindeki paraları yatırıp, yardım edip e, her türlü e, şekilde desteğiyle, ki yirmi sekiz Şubat'ta kaçanlar bile yine gurbetçiye sığındılar biliyorsunuz. Gurbetçi öyle veya böyle gönlünü hiçbir zaman Türkiye'den kopartmamış bir şekilde her zaman aktif oldu. Ama oy hakkı yoktu, onu da aldı. Şimdi diyor ki oy hakkını elinden alalım. E oy verecekse vergi versin. Ya kardeşim, gurbetçinin bütün birikimi Türkiye'deydi. Otomatik bilgi paylaşımı biliyorsun, Türkiye'deki hesaplar yurt dışındaki ülkelerle paylaşıldı. Yani adamın yaşadığı ülkede ye Türkiye'deki hesap bilgileri gönderildi ki getir, yatır, e, ne kaynağını ne bir şeysini soracağız. Sen yeter ki getir parayı yatır diye kampanyalar yapılıyor. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti onların bankalardaki hesapları ne yaptık? Bulunduğu ülkelere bildirdi. Ne kadar hesaplarda paraları vardı? Eski Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın yalancısıyım. elli milyar dolar.
Gurbetçinin parası Türkiye'de duruyordu. Faizi maizi yatırmış orada, emniyetli kasa gibi kullanıyordu oraya. Ne oldu? Hesapları paylaşınca, ki bu otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili ben iki yüz altmış altı adet video yaptım. Devletin böyle bir paylaşım yaptığı zaman başına neler geleceğini de söyledim. Gurbetçi zaten yüzde sekseni bundan etkilendi. Yanacak ama sizler de döviz kaçağına önleyemeyeceksiniz dedik. Ne oldu? Dövizler kaçtı. iki bin yirmi bir yılında paylaşım yapıldı. Ne oldu? Ondan sonra gurbetçi gidiyor. Ha, ulan Türkiye'de param var. Çekiyor onu ya yastık altına ya da getirebilirse bulduğu ülkeye getiriyor. Ben bu konularda uyardım onları. Bir kere paylaşılmış. Bundan sonra o paranın oynaması veya hesabın kasap, kapatılması sizin yararınıza değil zararınıza olur diyor. Ama gurbetçiye doğru dürüst bilgilendirme olmadığı için benim haricimde ve bir, birkaç arkadaş var Avrupa'dan. Diğerleri bu Zafer Sırakaya dahil, AK Parti şu anda genel başkan yardımcısı yapmış. Hepsi ne yaptı? Kaçak güreştiler. Yani onlara daha fazla girmeye. Meclise gitti, yalan da söylediler. Ondan sonra Tayyip Erdoğan geldi, ödüllendirdi. Genel başkan yardımcısı yapmış. E, örgütlesin yurt dışındaki Türkleri bunlarla. Bu kafayla. Ne oldu? Cumhurbaşkanı'na da üç sayfalık rapor gönderdim ama o arada paylaşılmış. Ben bir vatandaş olarak hiçbir menfaatim olmadan gurbetçi için çırpındım. Kendimin de Türkiye'de hesabı hesabı yok. Paylaşım yapıldı. Gurbetçi paraları bankalardan çekti. Ne oldu? Döviz krizi başladı. Ne oldu? Ondan sonra kur korumalı bilmem vadeli hesap. Gurbetçiye diyor ki ve diğerlerine yurt dışından diyor resmi olarak paranı bankaya götür, gönder. Oradan sana faiz vereyim. Ne yaptı? İşte uzun vadeli açarsa yüzde on sekiz liraya kadar yıllık faizle euro borç aldı. Ya senin elli milyar dolar hesabında duruyordu. Gurbetçi gene akın akın ne yapıyordu? Gene getirip yatırıyordu. Gurbetçinin parası otomatik bilgi paylaşımı yapıldıktan sonra ne yaptı? Akışı kesildi. Türkiye'de şu anda nereye çıktı? elli altmış lira normal faiz çıkmış, para da bulamıyoruz. Gurbetçiden bir seferberlik yapardık. Gurbetçiye getirdin, yatır kardeşim on, yirmi, otuz bin daha şuraya da bizim ekonomimizi düzeltelim. Gurbetçi buna canı gönülden her zaman yaptığı gibi ne yapardı? Yine destek verirdi. Sen gurbetçiyi satmışsın. He, ondan sonra gurbetçi bütün birikimini getirip oraya yatırıyor. Ev alıyor, şu alıyor, bu alıyor. Hepten orada sen ondan sonra diyorsun ki gurbetçi oy kullanmasın. Gurbetçi işte diye vergi versin. Ula gurbetçi her şeyini vermiş sana. Senin bir turistine üç yüz euroya bir haftalık otel her şey dahil uçak biletiyle beraber tatil alanlar var Avrupa'dan.
Ben yüz euroya bile aldım. yüz kırk, yüz euro, yüz kırk euroya. Otel içinde uçağını kullandık sadece Antalya. Bazen öyle oluyor. Ama gurbetçi geliyor, en az harcası ne yapıyor? bin eurodan aşağı harcayan var mı? Yok. Birkaç bin euro. Geliyor, alıyor. Param memlekete gitsin. Adam Avrupa'da daha kalitelisi var. Getiriyor oradan zeytinyağısını, suyunu, sucuğunu, mucuğunu getiriyor. Su bile getiren var orada. Araba boş kalmasın diyor. Sen buna diyorsun ki ya diyor sen oy kullanma. E sen şey yapacaksın nedir o? Biraz daha vergi vermen lazım. Gurbetçinin ne yaptığını görmüyor, bilmiyorsun. Ondan öyle sallayıp duruyorsun. E gurbetçi ne yapıyor? Gel şu anda altı bin euro civarında bedelli askerlik değil bizimki. Dövizli askerlik. Onu da karıştırıyorsunuz. Dövizli askerlik yapıyor. Niye yapıyor? Vatana bir çeşit borcunu ödüyor. Ama gidip askerlik yapanlar var mı? Var. Arkadaşın çocuğu dedi, ben dedim para ödemeyeceğim, gideceğim askerlik yapacağım. Yaptı. Finlandiya'da doğmuş büyümüş. Gitti yaptı. E, askerliği de yapıyor. Ne oluyor? Bu vergi vermiyor. Sen ne kadar vergi veriyorsunuz gazeteciler olarak veya televizyoncular olarak? Ha, bir tanenizin ne kadar şu kadar vergi verdiğini açıkladığınız oldu mu? Yok. Veriyorsunuz. Yurt dışına geldiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Kurumunuz e, masraflarınızı karşılıyor. Ama biraz daha masraf göstereyim diye restorançılardan sağdan soldan ne yapıyorsunuz? Fiş topluyorsunuz. Havalandan birini aldım, arabamdan getiriyorum Helsinki merkeze, bana diyor ki e, taksi faturası bulabilir miyiz? Ya dedim ben seni bedava getirdim buraya. Yani anladınız mı? Bu kadar dürüstsünüz, bu kadar e, çok bilgilisiniz. Ne yapıyorsunuz? E, gurbetçi vergi versin, gurbetçi kötü. Yok ya. Bütün dünyadaki, Afrika'daki ülkeler bile vatandaşlarına oy kullandırıyorlar. Bizde yoktu, biz çırpındık çırpındık kullandırın diye. Şimdi de şeye bak, ay gurbetçi vergi versin de oy kullansın. Yok ya. Burada paraları şeyden topluyorlar değil mi? Dallardan topluyorlar. Ağaçlardan topluyorlar paralar. Adamların ne kadar zorlarla, zorluklarla para biriktirdiğini biliyor musun? Ne zor şartlarda yaşadıklarını biliyor musun? Ama oradan ne kadar gene birikirse, sosyalden bile alsa adam gene biriktirip getirip Türkiye'ye yatırıyor. Yani oradan diyor bir yüz euro biriktirdim diyor. Getireyim onu yine memleketime yatırayım diyor. Oralara yatırıyorlar. Bankada elli milyar dolar gurbetçinin parası var. Sen ona hiç haber vermeden aniden diyorsun ki yirmi beş Ağustos iki bin yirmi yılında ben diyorsun şu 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 ülkelerin paylaşımını yaptım, iki tanesini. Şunları da yapacağım Eylül ayında. Ağustos'ta diyorsun, Eylül'de. Ondan sonra Almanya, Avusturya, Fransa, Belçika, Hollanda dahil beş ülkeye de diyorsun. Bunlara diyorsun bir sene daha zaman verdim. Bunları sonradan paylaş, yani eski hesaplarını paylaşmayacağım. Sonra paylaşacağım diyor. Sonraki yıl paylaşacağım. Ondan sonra ne yapıyorsun? Onları da tuzağa düşürtüyorsun. Adam gidiyor hesabını kapatıyor bankadan veyahut e, adres bilgilerini değiştiriyor. Mesela Türkiye'de adresi gözükse, telefonu Türkiye'de olsa, maili yurt dışını çağrıştırmasa onun hesabı paylaştırılmıyordu. O şekilde dönüştürmeye çalışıyor. Pat on ikinde eski hesaplarını on dokuz işte iki bin on dokuz Paylaşıyorsun, iki bin yirmiyi paylaşıyorsun sonradan iki bin yirmi birde de iki senesi arka arkaya geliyor ve gurbetçi artık Türkiye'ye getirip para yatırmıyor. Olan parasını da çekiyor oradan. Ve ben geçen gene birinden karşılaştım. Adamın yüz bin eurosu çıkmış Türkiye'de. Vergi dairesi vergi oranına göre otuz beş bin euro ceza yazmış ona, otuz beş bin eurosunu ödemiş. Böyle çok kişiler var, ödüyorlar. Yavaş yavaş da ne yapıyor? Bilgiler vergi dairelerinden onlara geliyor. Gurbetçi oy kullanmasın. Lan gurbetçi Türkiye'yi elinden geleni yapmış, her şeyi yapmış. Afrika ülkeleri bile oylarını kullandırıyorlar vatandaşlarına. Sen diyorsun ki seninki kullanmasın. Şimdilik bu kadar. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla. Gurbetçi olarak her zaman gurbetçileri savundum. Yaklaşık otuz yıldır bunları savunuyorum. otuz dört yıldır da yurt dışındayım. Artık Türkiye'dekiler gurbetçilerin değerini ne zaman anlayacaksınız?